Herkese selam. Bugün e, giriş olsun diye birlikte hem çilekli, karpuzlu güzel bir smoothie yapalım dedim. Hem de birazcık kendimi tanıtayım. Bu kanalı niye açtım? Bunlardan bahsedeyim istedim. E, öncelikle malzemeleri söyleyeyim. Burada ince bir dilim karpuzu ben bütün siyah çekirdeklerini çıkarttım. Küçük küçük dilimledim. on adet de e, çilek var. Çilekler, çileklerin boyutları birazcık küçük, yaklaşık iki avuç kadar e, düşünebilirsiniz siz. Onun dışında bir yemek kaşığı limon suyu, bir tatlı kaşığı kadar da bala ihtiyacımız var. Ve tabii smoothie'lerin olmazsa olmazı buz küpleri. Ben on adet kadar kullanacağım. Smoothie'leri evde nasıl yapıyorum diyecek olursanız ben genelde bu robotu kullanıyorum açıkçası. Her şeyi zaten bu robotta karıştırıyorum diyebilirim. Gücü bin watt, bin watt gücünde bir robot işinizi görecektir. İlla smoothie aletlerine ihtiyacınız yok bence. Öncelikle küçük bir kapta bu limon suyuyla balı birazcık birlikte karıştıracağım. Bu sırada da ben kimim, neden bu kanalı açtım biraz bundan bahsedeceğim. Öncelikle ismim Selin, otuz yaşındayım ve kurumsal hayatta çalışan <laughs> kurumsal bir insanım aslında. Tekstil sektöründe çalışıyorum ama sağlıklı beslenme, işte diyettir. Aslında çok da fazla böyle sürekli diyet yaptığım söylenemez. Zayıf olduğum da <laughs> söylenemez. Ama işte bu aralar e, sağlıklı beslenmeye takmış durumdayım. Her zaman yemek yapmayı çok severdim zaten. E, tariflerimi ama biraz daha sağlıklı hale getirmek bu aralar yapmayı sevdiğim bir şey. Bunu da videolarla e, sizinle paylaşmak istedim. Küçük bir kanalım var. Love Yourself adında Instagram'da. Henüz küçük bir kitleye sahibiz ama bence büyüyeceğiz. Buna inanıyorum. E, şimdi bal ve limon suyunu iyice bir karıştırdım. Bunu niye yapıyorum? Çünkü buzları attığım zaman bal donuyor. Donmasını istemediğim için e, limon suyuyla karıştırırsak iyice karıştı. Şimdi öncelikle birazcık buzları kırmak istiyorum ben. İki, iki kere bastım <laughs> sadece, direkt kırıldı buzlar. Gerçekten makinenizin güçlü olduğu sürece her türlü işlemi yapabilirsiniz makinede. Evet, kurumsal bir insanım dedim. Biraz kilolarımdan bahsetmek istiyorum. Üniversite hazırlık zamanında <laughs> aldığım kiloları hayatım boyunca bir verdim, bir aldım. Bir verdim, bir aldım. Aslında herkesin e, yani tahmin ettiğim böyledir hayatı diye düşünüyorum. Bir alıyoruz, bir veriyoruz. Ama hani işin önemli olan kısmı sağlık. Bunu fark ettim son zamanlarda. Yani sağlığımız yerindeyse çok da fazla kiloyu, sayıları takmamak lazım. Çünkü her şeyden önce insanın kendisinin mutlu hissetmesi ve mutlu olması lazım diye düşünüyorum. Bu Siz mutlu olursanız çevrenizi de mutlu bir şekilde etkileyebilirsiniz. Buna inanıyorum ve bu yüzden aslında bu felsefeyle kurdum bu kanalı. Canımız tatlı istiyorsak yiyoruz ama nedir? Sağlığımızı bozmadan yiyoruz. Yani rafine şekerden uzak durarak yiyoruz. Un olarak tam buğday unu kullanıyoruz daha sağlıklı olduğu için. Kepek unu tercih ediyoruz daha sağlıklı olduğu için. Yulaf unu tercih ediyoruz daha sağlıklı olduğu için gibi. Yani aslında hiçbir şeyden mahrum kalmıyoruz ama sağlığımızı da bozmuyoruz. Benim felsefem bu. Tabii ki şu anda da fazla kilom var. Hele karantina döneminden dolayı zaten bir beş kilo falan fazlam vardı. Bir üç de şimdi aldım. Bir sekiz kilo fazlam var. Bunu vermeyi evet istiyorum ama bunun için gerçekten iyi bir motivasyona ihtiyaç var. Bunu da hep beraber yapabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi diğer malzemeleri de ekledim. Daha doğrusu sadece meyveleri ekledim. Limon suyunu ve balı en son ekleyeceğim. Evet, şimdi güzel bir karışım elde ettik. Son olarak limon suyunu ve balı da ekliyorum. Bir kere daha çırpacağım. Rondodan geçireceğim daha doğrusu, çırpmak ne. Ondan sonra hazır olmuş olacak. Ve smoothie'miz hazır. Şimdi smoothie'mizi kaplara alalım. Ben smoothie'mi bardağa aldım. İçine bir tane de ekstradan buz koydum. Ya tadı o kadar enfes ki, yani şu sıcak havada o kadar güzel gidiyor ki sadece böyle deniz kenarında ya da havuz kenarında olmamız eksik. Bunu içerken keşke öyle bir ortamımız olsaydı. Neyse, karantina bitince olur diye düşünüyorum. Ee, kendini sevmek diyordum. Kendini sevmek ve sağlıklı beslenmek. Evet, yani benim için hani önemli olan şey bu diye düşünmeye başladım. Ben artık hayatımın merkezine bunu aldım. Ee, yani kendini mutlu hissetmek her şeyin temeli diye düşünüyorum ve sağlıklıysak mutluyuz. Bunun dışında neler yapıyorum? Kişisel bakım. Kişisel bakıma da çok önem veriyorum. Yani cilt bakımı, tırnak bakımı, el ayak bakımı, saç bakımı gibi. Ama bunları da artık ya zamanda pahalı kozmetik ürünlere o kadar çok paralar yatırdım ki. Bu arada akneye eğilimli bir cildim var. Böyle aşırı derecede sivilce çıkarttığım zamanlar oluyor. Çok güzel göründüğü zamanlar oluyor cildimin. Ve bundan dolayı da sürekli bir şekilde böyle hem e, cilt yıkama e, ürünlerine hem maskelere o kadar çok para verdim ki artık hani kullanmadığım markada kalmadı. Yani hangisinden çok iyi verim aldın derseniz hepsi aynı bence ve bu yüzden artık evde e, bakım yapmaya başladım. Evde değişik malzemelerle, doğal malzemelerle maskeler yapıyorum. Bir, daha ucuz, iki, bence daha hızlı ve daha güzel sonuç alıyorsunuz. Bir de ne bileyim e, kimyasal bir şey karıştırmadığınız için içine bence e, çok da büyük zararlar verme şansınız yok cildinize. Doktorlara da gittiğim oluyor zaman zaman. Eğer hiç başa çıkamayacaksam, evet gerçekten çok kötü bir dönemdeyse doktora da gidiyorum. Ee, tabii ki ilaç tedavisi vesaire gereken zamanlar olabiliyor. Ama bunun dışında günlük bakımım için e, bu tarz doğal yöntemleri tercih ediyorum. Kanalımda bunlardan da bahsetmiş olacağım. Yani aslında tepeden tırnağa, işte kilomuz, cildimizin güzelliği, tırnağımızın bakımı, e, ayaklarımızın bakımı, her şeyimiz kendimizi mutlu hissetmemiz için. Önemli olan şey kendimizi mutlu hissetmemiz. Ben de bunun için yaptığım her şeyi sizlerle kanalımda paylaşacağım. Şimdilik hoşça kalın. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın.
Klappa takten alla var, var. Full fest, full fest hela dagen. Vetemjöl från livets grottekvarn.